Çiçekler sevginin ve güzel duyguların sembolüdür. Aydın'ın Efeler ilçesinde yaşanan bir nişan merasiminde gönderilen çiçek kaosa neden oldu. Nasıl bir kaos yaşandığını şimdi işletme sahibi Kenan Ocak anlatacak.
Alkışlarımız genç çiftimize gelsin. Bravo.
Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Gül Bahçesi, Kır Düğün Salonu'nda yapılan nişan merasimine şehir dışından gönderilen çiçek, kaosa neden oldu. Gerçek ise kamera kayıtlarının incelenmesiyle netleşti. Kızılcaköy Mahallesi'nde hizmet veren Gül Bahçesi Kır Düğün Salonu'nda, geçtiğimiz cuma günü Buse Karabulut ile Berkay Demirtaş için düzenlenen nişan merasimine, vatani görevini yerine getiren ve çiftin mutluluğuna ortak olmak isteyen bir arkadaşları, Çiçek Sepeti isimli uygulama üzerinden çiçek gönderdi. O çiçeğin, nişan merasimine gölge düşürdüğü ifade edildi. Gül Bahçesi Kır Düğün Salonu işletmecisi Kenan Ocak, dokuz yıldır salon işletmeciliği yaptığını belirtirken, sipariş verilen çiçek yüzünden zan altında kaldıklarını belirtti.
Ee, ismim Kenan Ocak, Gülbahçesi Kır Düğün Salonu işletmecisiyim. dokuz yıldır bu işletmeyi işletmekteyim. Ee, bu yıl çok enteresan bir olayla karşılaştık. Bu bizim başımıza üçüncü kez geldi. Ee, Cuma günü burada Buse ile Berkay'ın nişan merasimini yaptık. Çiçek göndermiş çiftlerin e, şeylerine, adına çiçek göndermiş. Bu çiçek salonumuzda kaos oldu. Neden kaos oldu? Çiçek gel, geldi diye arkadaşları şey yapıyor, telefon açıyor. E, çiçek yok ortada. Çiçekçi gelmiş, çiçeği buraya koymuş, tabelamı çekmiş, arkadaşlarını göndermiş, gül bahçesini gönderdim diye. Ama çiçek gelmedi. Biz e, kamera kayıtlarına baktık. Çiçekçinin çiçeği buraya koyup, resmini çekip alıp gittiğini gördük. Sonra çiftlere bu kayıtla gönderdim. Gönderdikten sonra e, arkadaşını gönderdi. Çiçek sepetinden bu çiçeğin parasını geri iadesini almış. İadesini almış. E, sözleşmesi feshedildiğini söylüyor çiçek sepeti.
Ahi Evran kültürünün yaşatılması için düzenlenen etkinlikler haftasında yaşanan bu kaos sadece işletme sahibi Kenan Ocak'ı değil, o gün burada görevli olan kameramanından müzisyenine, pastacısından garsonuna kadar herkesi zan altında bıraktı.